Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Safari Roleplay videosuna hepiniz tabii ki de hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz hemen söyleyeyim. Bugün e, oyundaki insanlara para dağıtacağım abi. İste, yani canım içimden geldi abi. Canım istedi. Ve elli bin dolar dağıtacağım insanlara şimdi. elli bin dolar dediğim beş kişiye dağıtacağım. Hani şu an benim yanımda elli bin dolar var ve ben on bin dolar falan vereceğim arkadaşlarımıza buradaki. E, işte bu arada Safari Roleplay'in aşağıdan forumunu, e, Discord'unu falan her şeyini bulabilirsiniz arkadaşlar, I P'sini falan. Bana soruyordunuz, hatta şöyle diyeyim, e, abi başka serverda oynuyor diyordunuz ve e, başka bir roleplay server varsa bana söyler misiniz diyordunuz. Arkadaşlar roleplay server birden fazla var, çok var yani. Siz kendiniz gidip araştırmalısınız, haberiniz olsun. Yani sadece bir tane roleplay server yok arkadaşlar, haberiniz olsun, bir sürü roleplay server var. Bir de işte Safari çek diyordunuz, alın size Safari arkadaşlar. Safari, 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 alın Safari. Her gün çekiyorum zaten, e, Sam videosu olsun, C S videosu, her gün de atıyorum zaten o videoları. Şimdi abi buradan e, böyle kötü arabası olana bir on bin dolar verelim. <laughs> Belki bir faydası olur. Bende de çok fazla para yok gerçi de. Yani işte on bin dolar ne kadar kime yeterse artık. O kadar param yani yeter mi bilmiyorum da. Çok az param var benim de. Bakıyorum adamlarda L G falan var. otuz lira mı? Kaç liraydı hatırlamıyorum şimdi. Yani pahalı abi. Araçların O C fiyatı bayağı bir pahalı. Hep aynı kişiyi görüyoruz ha. Kaç kişi var serverda? elli dört kişi. Çünkü saat bayağı erken. Normalde arkadaşlar yüz üstü online oluyor, haberiniz olsun. Şimdi abi e, şurada bir tane e, kız var, az önce de geçmişti. Şimdi dur, yolu kapatmayalım abi. Heh, şöyle yanına gidelim. Hakan'a baktı diyor. Öde yirmi beş on bin dolar. Neyse dur, öyle değil. Sağ koltukta çanta vardır. İçinde on bin dolar para vardır. Dur şimdi camımızı da açalım. Ve sağ eline çantayı götürür ve Alyan'a Alyan'ın eline tutuşturur yazalım abi. Sonra öde yirmi beş on bin dolar. Güle güle harca. İçinde on bin dolar var diyelim. Bana bir şey yazdı mı? Bakıyorum. Şaşırdı diyor Kamil. <laughs> Şaşırdı. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya. Neden verdiniz ki? İçimden geldi. Güle güle harcayın. Hadi eyvallah. Bu arada burası Türk Rap arkadaşlar. İlk defa izleyenler olabilir. O yüzden yani isminizi Türkçe yapabilirsiniz. Yabancı isimler yasak ve e, hikaye İstanbul'da geçiyor abi. Yani map İstanbul'da. Yani L S P D değil, I M var mesela. Ben de I M olmak istiyorum abi. Başvuruların açılmasını bekliyorum. Teşekkürler. Buyurun gidelim. Murat kaç levelsin lan? Murat Uslu bakayım. Oo, sen, sen on bin dolara ne yapacaksın abi? Burada da herkes bayağı bir yüksek level çünkü altı yıldır açık bir server. Bakayım abi, yani bayağı hepsi on levelden yüksek abi. Aynen, e, yirmi iki var, elli iki var.
Bayağı insanlar yani level atlamışlar. altı yıldır oynuyorlar. Yani benim on bin dolarım onlar ne kadar bir fayda edebilir ki yani? Hiç etmez yani. on bin dolar hiç etmez. Aslında herkese böyle yüz k yüz k dağıtacaksın. O zaman alırsın bir teşekkür yani. Ne diyor? Ha, tamam. <coughs> Yok mu pizzacıda kimse ya? Oraya bir bakayım. Buradan kime dağıtabilirim ki? Adamlarda N R G var ya. Şuraya bak, N R G var ya. Herkeste yani bir, bir şey var yani. Şimdi sizin bir levellerinize bakabilir miyim? Yusuf Soy. Bak otuz altı level. Oğuzhan Aktürk yirmi bir level. Abi yok yani. Verecek adam yok paraya harbi. Kaan. Kaan Özlüler. on dokuz level. Bak Kaan Sönmez'e verebilirim. Aha. Aha, aha, bu kıza vereceğim. Bu kıza, bu kıza. Gel. Hey. Dur şöyle bir yanıma yana çekelim de. Tokat atmasın. Bu kız da az önce biz I C kavga ettik. <laughs> Tokat atmaya çalışmasın. Hey. Sana bir teklifim var. Sana on bin dolar vermek istiyorum. Verebilir miyim? <laughs> Teklife bak, on bin dolar vermek istiyorum diye. İyilik ise olur diyor. Arkadaşlar o zaman e, M S ile bagajı açar. Bagajda çanta dolusu para vardır. İçinde on bin dolar vardır çantanın. Mesali, pardon. Sol elini çantaya atar ve eline alır. Sol elindeki çantayı nehirin eline tutuşturur. Öde yedi. Ah. Evet, Mustafa Sırtlan da istiyor. Çok güzel abi. Güle güle harca diyorum. Buna ben rol yapmadan vermek istiyorum abi ya. Uğraşmak istemedim şimdi. Al. Al al. Al. Al abicim al. Tamam, yirmi K kaldı arkadaşlar. F M açma şansım var mı? Çok. Özür dileyerek. Ne? I C kavga ettik lan. Niye O S'ye bağlıyorsun ki sen? I C bir olay yok yani. Uraz sen de mi istiyorsun Uraz? <laughs> Rica ederim. Öde. Ee, on üç on bin dolar. Evet abi, son bir kişi kaldı. Ee, bir kişiye de kime verebilirim sizce? Aleykümselam Uraz'cığım. Video selam demiş. Aleykümselam. Mustafa selam, aleykümselam sana da canım benim. Zaten duyuyorsun. Yazmaya üşendim şu anda. Bilgilendirme için de ama yanlış anladım herhalde. Sana P M M aç. Neyse P M açmayalım arkadaşlar. Videodan sonra açarız. Şuradan bir tane de polise vermek istiyorum ya. Deniz, bir dakika. I D Deniz, I D Tolga. yirmi üç level Tolga'ya verelim abi. Hey hey. Kara para. Pardon ya. Pardon vallahi çarpıyordu az kalsın bana. Yol ortasında bekliyor. Heh. Hey. Kız mı bu? Evet kızmış. Memur hanım.
Batuhan'a selamlar. <laughs> Evet arkadaşlara selam. Ee, elimde para var. Neyse. Sağ elinde çanta vardır. Çantanın içinde on bin dolarcık vardır. on bin dolar para vardır. Ve sağ elindeki çantayı Deniz'in eline tutuşturur. Öde dört on bin. Al bakalım. Buradan da polisimize verdik. Güle güle harca. on bin T L. Dolar diyorum ya. Ben T L işte on bin T L pardon. Ya alışmışım yabancı server'a. Dediğim gibi. Abi seni çok sevdim. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol. Biraz daha var mı? Arkadaşlar eh, biraz daha var. Var. Ama veremem. Fakat veremem. Bu kadardı yani. Bu kadardı. Canım urazım benim. Çok zenginsen <laughs> verebilirsin. Lan yok ne zengini. bir K param var. Görmüyorsunuz mu? Para da yok arkadaşlar ya. İki para da atayım dedim. Hemen daha da istiyorlar. Yapmayın böyle arkadaşlar. Verdiğiniz zaman bir teşekkür edin, tamam devam. Ya da teşekkür etmenize de gerek yok yani. Ben ettim demiyorum size. Canım arkadaşım basa. <laughs> Evet ya. Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna gelelim ama bir dakika. Şurada bir şey var. Aracı kilitleyelim mi? Kilitlen. Ha. Aracın bu arada nasıl arkadaşlar? Güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Bak çok güzel yapmışım aracı ya. Gerçekten. Burada ne olaylar oluyor abi? Selamun aleyküm. Bir küfür için kavga etmeyin. Arkadaşlar bir küfür için kavga etmeyin. Lan ne yapıyor lan bu? B sahilini Onur'un ezesine götürür ve şaplak atar. Sen kime hayırdır diyorsun lan? Ses yankılanmıştır. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Neyse burada videonun sonuna gelelim. Devam edeceğim. Ben görüşmek üzere. Bay bay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and